Çocuk olması durumunda eş ve çocukların payı. Eş ve çocukların olması durumunda desteğe ve eşe ikişer pay, çocuklara bir pay verilerek gelirin paylaştırılması sağlanacaktır. Peki çocuklar hangi yaşa kadar destek alacaklardır? Yerleşik Yargıtay kararlarına göre çocuklar herhangi bir okulda okumuyor ya da okuma ihtimalleri yoksa erkekler için 18 yaş, kız çocuklar için 22 yaşına kadar destek alacaklardır. Ancak çocukların yüksek okul okumaları ya da okuma ihtimalleri olması durumunda 25 yaşına kadar destek alacaklardır. Destekten çıkan çocuğun payı ise kalan tüm paydaşlara dağıtılacaktır. Çocukların tamamı destekten çıktığı tarih itibarı ile yine çoksuz eş seçeneğindeki gibi gelirin yarısı desteğe yarısı ise eşe paylaştırılarak hesaplama yapılacaktır. Yargıtay Hukuk Genel Kurulu'nun 10 Haziran 2015 tarih, esas numara, 2013/17-2343 karar numara, 2015/1534 sayılı kararında erkek çocuğun 18 ve kız çocuğunun 22 yaşına kadar destekleneceği hususu da vurgulanmıştır. Desteklenen çocukların yüksek okul okuma ihtimali değerlendirilirken çocuğun ailesi, çevre, okuldaki başarısı gibi faktörler esas alınacaktır. Avukat Saim İNCEKAŞ Adana Avukatlık ve Hukuk Ofisi.